Yani Kulüpler Birliği Vakfı'nda yapılan görüşmelerde federasyonun seçime gitmesi öngörülüyordu. Aşağı yukarı bütün kulüpler bunu istiyordu ve federasyon da gerekeni yaptı. Erken seçim kararını aldı. Dolayısıyla olan 18 Temmuz zannediyorum. Hayırlı olsun. Yeni yönetimin seçilmesi için de bir hazırlık dönemine ihtiyaç var. Çünkü 100'e yakın kişiyi seçeceğiz. Öyle birdenbire bugünden yarına seçim yapalım. Yani bu seçimin hazırlığı yapılması lazım. Bu seçimin Türk futbolunu yönetecek başkanı iyi inceleyip iyi seçmek, iyi hizmet edecek kişileri seçmek zorundayız. Onun için de bence aradaki zaman makuldür. Dolayısıyla hayırlı olsun, seçim yapılacak.
Sayın Başkan, Kulüpler Birliği'nin tarih konusunda evet siz makul dediniz ama farklı görüşler olur mu? Örneğin Beşiktaş Kulübü bu süreyle ilgili, zamanla ilgili karşı görüş belirtti.
Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç da maçtan önce basın toplantısı düzenlemişti. O da tarihle ilgili 30 gün sonra da yapılabilir dedi.
Tekrar Kulüpler Birliği'nde bu gündeme gelir mi? Gelirse sizin tarihle ilgili onayınız bu tarih mi olur?
Herkes şunu anlaması lazım. Akıl tutulmasının içinde bunlar da var. Erken seçim kararını kim alabilir? Federasyon. Federasyon alabilir. Federasyon bu kararı almış ve açıklamış. Şimdi konuştukları tarihle efendim şey arasında Haziran'da yapılsa, Temmuz'un 18 yapılsa 18 gün 20 gün fark. Niye yani 20 gün mü yani çok önemli bir federasyon seçimi için? Şimdi bunun hazmederek bir de federasyonun kararına da saygı duymak lazım. Çünkü onların yönetimi daha 3 sene yani epey bir zamanları varken bu erken seçimi Kulüpler Birliği'nden gelen söylemle gündemlerine aldılar. Onlar da bizim söylemlerimize kulaklarına kapamadılar. Ve erken seçim kararını aldılar. Nedir yani 20 gün evvel yapacaksın seçimi? Yani ya bunlar altında başka maksat olduğunu düşünüyorum. Yani bugün yani niye 20 gün 25 günü öne çekilsin, şey yapılsın? Milli takımın maçı var ya, mesela Avrupa Kupası'nda oynayacak. Dolayısıyla federasyonun hazırlıkları o yönde. Orada da başarıyı kovalamak için bence federasyonun kararına herkesin saygı duyması lazım.
Başkanım, son bir şey sormak istiyorum. Çok az kaldı artık. Fenerbahçe'de Galatasaray şampiyon olacak. Ortalık malumumuz. Siz itidal çağrısında her zaman bulunuyorsunuz ama değişen bir şey olmadığını görüyoruz. Gerek Fenerbahçe'ye gerek Galatasaray camiasına, taraftarına vereceğiniz bir mesaj var mı? Sizin sözleriniz çok önemli. Mesela bir Fenerbahçe ile bir araya gelip bir itidal çağrısını birlikte yapmayı düşünür müsünüz?
Ben her zaman dediğiniz gibi bundan yanayım. Yani kendimizi kontrol etmemiz lazım. Bu tip hareketler, bu tip söylemleri engelliyor.
Dolayısıyla ben Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak bütün spor paydaşlarını aklı selim davranmaya çağırıyorum. Türk sporunun hizmet etmek istiyorsanız samimi ve iyi niyetli olmanız lazım. Kendilerini de samimiyete ve iyi niyete davet ediyorum.